Bıngıl bıngıl oynayan sandıklar lar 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 dınını dın dın. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir Clash Royale videosuna hoş geldiniz. Neyse, bağlayamadım orada, çaktırmayın. Şimdi arkadaşlar bu bildiğiniz Clash Royale videolarından değil, onu bir öncelikle söyleyeyim. Yani Clash Royale çok izleniyor, çok seviliyor, aa bilmem ne falan deyip pat diye videosunu çeken bir YouTuber değilim. Onu da bir anlaşalım. Çünkü her tarafta Clash Royale videoları bıngır bıngır dönüyor. Ve saçma bir şekilde. E, amacım bir diss değil ama birazcık daha oyun odaklı bir video çekiyorum ben. Gördüğünüz üzere iki bin dört yüz kupayım. Oyuna bir yerlere gelebilmek için en azından pay to win olduğu için bir bütçe ayırdım. Ve sandık açılımları tabii ki de yapıyorum. Onun dışında oyuna ben çok da zaman harcıyorum. Onu da diyebilirim. İşte ee, dört yüz otuz iki galibiyet falan almışım. Ya bayağı oynuyorum ve çok da severek oynuyorum. Onu söyleyeyim. Şimdi öncelikle şu devi alayım. O devi bir bitsin. Devi yükselteceğim. Şu anda aktif olarak kulladı, kullandığım ee, şu iki deck var arkadaşlar. Ve ikisi de çok güçlü. Bununla oynamaya devam edeceğim. Arada da değişiriz. Sandıklarımızı bir açalım. Bu arada hala kart gönder şey yapamadım. Ee, o şu kartları çıkartamadım yani. Yok, çıkmıyor. Hiçbir efsanevi çıkaramadım. Leo'ya selamlar. Bunları ufaktan büyü açalım. Ver baba, ver baba, ver baba. Bu arada şu BlueStacks'ten video çekerken mikrofonda hafif, hafif patlama oluyor herhalde. Çözemedim hiç. Onun sebebini bilmiyorum. Geçen videonun altına da yazdım. Ulan bayağıdır da videoları da kaybediyoruz ha. Umarım kazanırız ya. Eyvallah, çok işime yaradı. Ananı avradını, yeter yeter. <clears throat> Tamamdır, daha kart vesaire yok. Oh, tertemiz bir ekran önüme açıldığına göre. Kraliyet devine basacağım ya sanırım. Kraliyet devi çok güçlü. Kraliyet devini yükseltebilirim. Kraliyet devini yükseltiyorum. <clears throat> Ee, şu iskelet dört yüz istiyor değil mi şu anda? Onu da en kısa sürede basmam lazım. Deyip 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 fazla bekletmeden şu deck ile oyunuma giriyorum. <clears throat> Puanlarım çok eşit eşit. Ee, nasıl bir şeyler yapabiliriz bu arkadaşa? Bunu direkt yollamayacağım. Çünkü şu anda elinde kartı var ve iksiri dolu. Oradan domuz binicim boşa gidebilir. Buradan dev yolladı. Ben şunu şuradan atsam. Aynı şekilde dağıtmayacağım. Hmm. Sıkıntı olacak ya. Hı. Güzel. Güzel oldu. Patla patla. Boom. Kraliyet devi. Oo, çok yakın attı devi. Hemen şunları atıp eritmesini isteyeceğim goblinlerin. Vurun oğlum. Vurun oğlum. Güzel olmadı bu. Baksana çok fazla vurdu dev. Ya Allah'ım videodayım. Dur bir kazanayım ya. Bir sal gözünü seveyim ya. İlla atacak bir kartım var yani hep. Heh, iyi. Yanlış kartı attım. Orası zaten gitmişti. O yüzden saldım. Şurası. Ben de o yukarıyı alacağım. Ama burada bin bırakması kötü oldu. Abi prens çağa kalkıp bir gömüyor. Mübarek tek ya. Tamam, dev burayı alır. Abi bir tane daha dev yolladı. Yuh ya. Pekka'nın şunu eritmesi lazım. Güzel, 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 güzel. Arkasına düştü. Bomba patlamayacak ya. Dur, goblinlerle tutayım şurada biraz. Patla. Buraya, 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 buraya. Oh! Pekka vur oğlum Pekka. Hayır, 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 hayır. Dön oğlum.
Abi kaybedeceğiz. Havaya savunacak bir şeyim yok. Hayır ya, hayır ya, hayır ya. Onu savunsam bu alamayacaktı orayı ya. Ne gülüyorsun lan? Allah Allah. Vrey. Dek farkını aldın işte. Şans. Lucky. Babacım bak ya. Bak. Kazanıyorum ya. Bak kazanıyorum ya. Bak kazan. Hep kaybetmişim oğlum. Bu ne? Selamünaleyküm YouTube. Olsun olsun. iki bin dört yüz kupayı sıkıntı yok. Sağlı babaya. Benim havaya savunacak hiçbir şeyim yok lan harbiden. Böyle bir silahşör falan almam lazım sanırım bu dekte. Sıkıntısını yaşıyorum. Oha yani içimi mi okudun mübarek? Hog Rider. Bağırmadı lan ben dedim diye. Seslendirmeyi ben yaptım diye herhalde bağırmadı. Bir tane daha vur, bir tane daha. Aptal mısın oğlum sen? Niye bu kadar kötüsün? Gitti bir tane vurdu sadece. Yanlış yere attım. Elim kaydı. Lanet olsun ya. Kaç tane vurdu? Kaç tane vurdu? Kaç tane? Wow. İksirin fullenmedi mi kardeş? Neyi bekliyorsun? Bunlar nasıl kartlar lan? Pekka vur lan şuna. Bir tane. Oh. Yarasın. Şeyi atacak. Zzz, hemen şeyi. Atmadı lan. Oğlum buna da dön tek at lan. Hadi. Baba vurdu gol. Baba vurdu gol. Gel bakalım gel.
Tamam, güzel güzel güzel. Hmm, öyle kazanacaksın yani. Olur. Bana kabul. Ya öf. Oğlum niye ona vurmuyorsun? Berabere kalacak bu maç ya. O ne abi ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Kafayı yiyeceğim. Ne iyi oyundu ya. Video çekiyorum burada ya. Ne iyi oyundu ya. Ben o zaman main deck'e dönüyorum baba. Ama bu, bu değildi benim deck'te. Prens değil. Prens değil. Başka bir şey vardı orada. Dev iskelet vardı. Şu an dev elli tane olsa bile geliştiremiyorum. Tamam, ben şöyle kullanıyordum bunu. Güzel güzel güzel. Video kötü yansıyor. Klan ne alaka ya? Kiko musun Umut? Ay. Bir yenilgi, bir beraber, win. Coming. Baba üç silahşörden vazgeçemiyor. Vazgeçemiyor. Lan. on iki sır olmuş, haber vermiyorsunuz abi. Nedir ya? Hihihi. Hihihi.
Abi o ne? Madenci arada tek yedi lan. O da ne kadar nefret bir kart ya. Tamam tamam tamam. Hog Rider. Vur babacım vur. Vur. Ah. Olsun. Tamam. Tak. Oley. Güzel güzel güzel. Şimdi bunu nereye durduracağız? Hiçbir şey durduramıyoruz lan. Keşke buna fokuslansaydı silahşör ya. O zaman çok tatlı olurdu. Boom. Güzel. Ben bunu banko cepte diye diyeyim. Alev şeyiyle. Tamam mı? Sol taraftan yollayacağım silahşörleri. Adam sağ taraftan zorlamaya çalışırken dengesi bozulacak. Ve free win. Ha. Kanka o olmadı ya, biliyor musun? O olmadı ya. Yo oldu. Z. Ne oldu oğlum? Alo? Bence pes etti. Çok çok fenaydım çünkü. Yapacak bir şey yoktu. Adam solu da aldı. Alsın lanet olsun dedi. Baba bu dek güzel ya. Baba bu dek güzel ya. Baba şunun kilidini açalım. Bir maçta benden size hediye olsun. Leviathan. Ben bu ismi tanıyorum. iki bin dört yüz kupa güzel. Nice. Şimdi dev iskelet. Seni en arka sıralardan salıyorum. Goblin ne ya? Bu ne abi ya? Güzel bir alev topu. Kötü barbarlara attım.
O ne oğlum? Adam orta boşluğa attı. Dört tane barbarım da yedi lan. Abi ben bunlardan alamayacağım kule falan ya. Hem goblin şeyi var, hem busu var. Öf, lanet ya. Anca silah şöyle alev topu da var ama değil mi bunun? Aynen. Neyse baba bakalım. Oha, barbar şeyi de varmış ya. Abi tam alev topunu attım. Adam buraya ne attı ya? İnanılmaz ya. Uf, tam altmış saniyenin olduğu zamana bak ya. Nice hocam. Tamam tamam. Yarmaya geliyoruz. Gücü attı oraya. Abi dönme oraya. Dev iskelet yanında patla ya. Bo. Bu ne oğlum ya? Adam yolladıkça yolluyoruz ha baba. Hay ananı avradını ya. Ne kadar iğrenç. Bu ne abi ya? Böyle berbat maçlar. Sıkıcısın ya. Vallahi sıkıcısın hocam. Ne on nine ya.
Abi videolarda böyle aptal aptal karşıma gelen insanlardan var ya, bıktım ya. Allah Allah. Böyle salak saçma dekler berabere kalıyoruz abi. Video oldu yirmi dakika, aldığımız win bir. Sandıkları bekletiyorum bekletiyorum, açıyorum abi. Daha ha bu destansı bile bulunamıyor. Yok hocam yok, bulunmuyor yani. Yok bak bunlar beş arena, on beşinci arenanın üzerindeyim ben hocam. iki bin dört yüz diyor. Buraya mı geleyim? Bu, bu mu yani? Bunu mu istiyorsun? Bak burada kart yok. Ha bunu vereceğim bana. Bak burada var. Ha bunlar var. Bak bunlar. Burada bak, burada bir sürü kart var. Ha bunları bana vereceksin. Ama yok. Ama yok. Neyse guys. Benim kumarım burada biter. İzleyen herkese teşekkürler. Clash Royale'lere, Clash Royale sevenlere teşekkür ederim. Videolar çok fazla izlenip çok fazla beğeniliyor, like'lanıyor. Ee, şimdiden herkese tekrardan çok teşekkür ederim. Yorum olarak yine altta bir sevişme gibi bir şeyler çevirebiliriz. Paylaşıp bana destek olabilirsiniz. Videoyu da like'layıp kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.